Fenerbahçe-Beşiktaş derbisini F C yirmi beşte simüle ediyoruz. Maça başlayan taraf Talisca'nın vuruşu ile Fenerbahçe oldu. İlk tehlikeli atak Beşiktaş'tan geliyor. Immobile aldı topu. Hacı Ahmetoviç'e oynadı. Hacı Ahmetoviç vurdu. İrfan Can topu kornere çeldi. Beşiktaş sol kanattan Masuaku ile geliyor. Masuaku içeri çevirdi. Rafa Silva yanında Immobile var. Immobile vurdu. Top ağlarda. Beşiktaş Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiyor Immobile ile. Mustafa aldı topu, pasını verdi Rafa Silva'ya. Mustafa boşa kaçtı. Rafa çekti topu. Immobile oynadı. Immobile vurdu. Korner. Beşiktaş korneri paslaşarak kullandı. Rafa Silva aldı. Ceza sahası içine girdi. Rafa pasını verdi. Paulista'nın şutu. İrfan Can yine başarılı. Hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldı. Beşiktaş devreye bir sıfır önde giriyor. Rashica aldı topu. Rashica'nın pası Immobile. Ortada Rafa Silva var. Rafa topu düzeltti. Ceza sahası içine girdi. Vuruşunda top ağlarda iki sıfır oldu. Beşiktaş Rafa Silva ile farkı ikiye çıkaran golü buldu. Fenerbahçe Talisca ile geliyor. Talisca ortaya bıraktı Tadic. Tadic'in pası Dzeko vurdu. Mert Günok topu kurtardı. Beşiktaş bir kez daha Rashica ile geliyor. Rashica'nın pası Rafa Silva pasını verdi Immobile'ye. Immobile tekrardan Rafa Silva. Yanında Çağlar var. Rafa Silva sıyrıldı. Rafa Silva vurdu. üç sıfır oldu. Beşiktaş derbide üç sıfır öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Szymański sol kanatta topu aldı. Pasını verdi Dzeko'ya. Dzeko ortaya bıraktı. Tadic. Tadic'in vuruşu top yandan avuta çıktı. Ve derbi sona eriyor. Deplasmanda Beşiktaş Fenerbahçe'yi üç sıfır yeniyor. Daha fazlası için takip edip beğenmeyi unutma.